Evet değerli dostlar, şu anda bir Emek Sokak'tayız. Emek Sokak'ta bir evdeyiz. Yabancı bir evde değiliz. Amcamın evindeyiz. Amcamın hikayesi şöyle arkadaşlar. Bir tane muhabbet kuşu gökyüzünden direkt evlerine giriyor. Ve bu kuş hamile. Gel. Yaklaş. Amca o sarı mıydı gelen?
Alttaki bak, en alttaki.
En alttaki şu.
Şu şu. Şu baş. Senin yanındaki.
Heh. Şu sarı kuş, kuş, muhabbet kuşu gökyüzünden yanlışlıkla Turan amcamların evine düşüyor. Ve tek başınayken kaç tane yumurta bıraktı amca?
Sekiz tane.
sekiz tane yumurta bırakıyor. Ve buna erkek kuş da alıyorlar sonra. Ve gökyüzünden gelen bu da yavruları arkadaşlar. Böyle ballı bir adam olur mu abi? Böyle ballı bir adam olur mu abi? Şuraya bakın. Bir tane kuş gökyüzünden geliyor hamile bir şekilde. Kim bilir kimin evinde kaçıp da geliyor. Turan amcamın evine geliyor bu kuş abi. Ve bu kuş doğum yapıyor. Böyle yavrular gördüğünüz gibi yumurtalardan çıkıyor. Bende muhabbet kuşu var iki tane. iki yüz elli milyon aldım. Bu adam havadan geliyor abi. Öyle işte. <laughs> Bazılarına böyle gökyüzünden geliyor abi. Servetler. Turan amca kaç tane daha yumurtlayacak? Şu an varmış herhalde, öyle bir bilgi aldım.
Var.
Kaç tane daha var yumurtlayacaklar?
Üç dört tane daha çıkar.
üç dört tane daha şey olacak he. Turan amca ne yani bu, ne diyorsun yani, bu şans mı yani, yoksa Allah tarafından siz müjdelendiniz mi?
Hayvan severiz biz ondan.
Ee, abi şuraya bak ya.
Şu beyazla şu sarı çok güzel.
Şu anda piyasada yüz liradan satılıyor şu muhabbet kuşları. Turan amcama gökyüzünden bedavaya geldi abi.
Bak hem şu güzel bir de şu beyaz. Bir de şu.
Sadece şu anda Turan amcam ne yapıyor?
Baba ısırıyor mu bunlar?
Yem alıyor. Bir de kafes almış. Masrafları onlar yani. İşte şurası da Turan amcamların bahçesinde güvercin kümesi. Burada toplam on tane kuş vardı. Şu anda yavru yapa yapa otuz tane kuş olmuş. Şurada karşıda gördüğünüz kümes arkadaşlar. Orada da iki tane tavuk var. O tavuklar da havadan gelmiş. İnanır mısınız? Nereden geliyor bilmiyorum yani. Yolunu şaşıran buraya geliyor. Hani bütün hepsi hemen hemen bedava arkadaşlar.
Hiç kaçmıyorlar mı?
Fazla para harcamadan adamlar burada İstanbul'un göbeğinde çiftlik kurdu. Yani burası İstanbul arkadaşlar. Gazi Osman Paşa burası bir köy değil, kasaba değil. Amcam burayı şey yaptı abi. İstanbul'da bir köy yap, havası kurdu buraya. Hayvanseverdir kendisi. Yap, altmış yaşında şu anda kendisi. <laughs> altmış yaşında, kırk seneden beri bu işlerle uğraşıyor, hayvancılıkla.
Anlattı ne yapıyor? Kuşları buraya gönderiyor, tavukları mavukları. Evet, görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar kayıda evet arkadaşlar kayıda tekrardan girdim. Bitirmiştik ama ee, yeni bir bilgi aldık. Şu an gördüğünüz yerdekilerin hepsi yavrumuş arkadaşlar. Yani şunların hepsi yavru. Bunlar kaç günde oluştu?
üç dört ayda.
üç dört ayda bu şekilde olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar doğayla iç içeyiz. Şu anda gördüğünüz gibi çiçeklerimiz de mevcut burada. Bunlar da Ayşe yengemin meşhur çiçekleri. Bir tane istedim vermedi. Çünkü evlatlar gibi sevdiği için vermedi bana. Ama ben de birazdan çalacağım ama. <laughs>